It's running.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yine matchday'ler geldi. Ben dedim ki tekrar bu challenge'ı yapayım. Challenge'ımız ne? 3 maçtan matchday bitiremezsen 3 tane ikon silersin. Çok tehlikeli bir challenge. Fakat ben matchday oynamaktan <laughs> sıkıldığım için arkadaşlar kendime böyle ufak tefek eğlenceler buluyorum. İlk 11'imizin 7'si United ikonu arkadaşlar. Yedeklerimize de United oyuncularını koyduk. Bir de Rummenigge'yi koyduk ne olur ne olmaz diye. United'dan aslında o kadar da kadro derinliğim yokmuş. Ben de olan bütün oyuncuları yerleştirdim. Bakalım 3 maçta matchday bitirebilecek miyiz arkadaşlar? Hemen geri gelelim, puanımıza bakalım. Evet, baktık puanımız 0. Hiç girmedik, tertemiz. Hadi 3 maçtan matchday bitirmeye çalışalım arkadaşlar. Matchday kadrosunda 1405 diyor arkadaşlar. Bu kadroyu ben daha önce kurmuştum fakat hiç matchday oynamadım. Ve gittim standart maçta oynadığım için katıldığında 1405, şu anda 1448 diyor. Yanlış anlamayın lütfen. Zaten eğer oradan maç yapsaydım da arkadaşlar puanım 0 olmazdı yenilsem bile. Ve güncelleniyor, ilk rakibimiz geliyor. Hadi bakalım. 3 tane ikon silmek istemiyorum abi. 1007 derece Manchester United'ı alan bir kardeşim kendisi de. Bakalım rakibin kadrosuna. Kadrosu gayet iyi. Koeman oynatmış. Koeman'ın da 4-2-2 dizilişini de bulmak zor. Helal olsun. Ve ben bu kanatta dizilişten gerçekten problem yaşıyorum. Beni tanıyanlar tanıyor arkadaşlar. Hadi maçımıza geçelim. Bak. Ayrıca arkadaşlar dün en kötü ikonlar videosu paylaştım. Beni çok yanlış anlamışsınız. Çok fazla linç gelmiş. Canınız sağ olsun. Rahatladıysanız, oruçlu oruçlu stresinizi benden attıysanız eyvallah, sıkıntı yok. Fakat hakaretler de gelmiş. Aga niye hakaret ediyorsunuz ya? Kurban olurum, yapmayın etmeyin. Diyorlar ki Scholes'a nasıl kötü diyorsun? Ben Scholes'a kötü demedim. Gerrard ve Rijkaard varken, Vieira varken Scholes oynatmıyorlar. Fakat ben Scholes'u çok seviyorum. O yüzden koydum o kadroya dedim. Oha, dakika 1'de gol mü yiyeceğiz gerçekten? Evet, dakika 1'de gol yedik. Çok güzel. Sonra yazmışlar ki Torres'e niye kötü diyorsun? Aga Torres'e kötü demiyorum. Fakat Torres'in 95'lik kartı kötü. Diğer Torres'lere göre kötü. Diyorlar ki Puyol'la Maldini kötü değil. Arkadaşlar kötüden kastım Beckenbauer ve Campbell'a göre kötü. Yani tabii ki diğer oyuncularınız yoksa onları oynatabilirsiniz. Ben bir şey demiyorum. Saygım sonsuz. Herkes aynı fikirde olamaz ama siz gerçekten çok büyük hakaret edenler var ya. Irvin'ime laf ettirmem, Xabi Alonso'ma laf ettirmem diyen falan filan var. Psikopatlaşmayın oğlum, manyak mısınız ya? Laf ettiği yok kimsenin. Tamam oynatın, hepsi sizin olsun. Çek yukarı Maldini abi, Beckenbauer. Arkadaş ilk maçta maçı tamamlayak dedik la. İlk maçta da yenilmeyek, dur.
Oha. Güzel geldi. Güzel geldi. Ayak koyabilecek miyiz? Koyamayacağız. Ayrıyeten de koldan ilk yediğim gol arkadaşlar. Güzel. Maldini bıraktı Robson'a. Robson Beckham'ı gördü. Kötü bir pas değil. Yetişiriz. Birazcık önüne düşen bir pas aslında. Maldini, Mbappe hayır. Güzelçe. Keşke şey yapsaydım arkadaşlar. Beckham ofansif orta sahaya alıp Legend Vieira'yı koysaydım. Şu an birazcık defansif anlamda problem yaşıyoruz. Görüyorsunuz. Ama toparlarız ya. Problem yok. Rashford, Cruyff bıraktı Forlan'a. Forlan'dan Rashford'a doğru ayak koyarız. Koyamadık mı? Beckenbauer bıraktı Beckham'a. Beckham'dan Cruyff'a. Cruyff Rashford'a bıraktı. Forlan. Oo, güzel ayak koydu. Aga adam güzel ayak koydu. Beckham, bir korner taktiğimiz var mı aga? Bir korner taktiğimiz olsa güzel olur. Rashford bıraktı. David Beckham. David Beckham. Çok güzel. Defansın kafasına çarpması da girerdi. Dünkü videoda da bunu yaşadık. Çarptırmadan atmıyoruz maşallah. Her türlü çarptırıyoruz. Gel geri. Rashford. Mbappe hayır. Kola geçirmek istemiyorum. Maldini güzel pozisyon aldı abi. Scholes bıraktı Cruyff'a. Cruyff, Robson oynadı Rashford'a. Rashford şöyle Forlan'ı gördük mü inceden göremedik. Şöyle aşağı çeksek. İlk yarı 1-1 bitti. Tamam. Problem yok. İyi. Sıkıntı yok. İlk yarıda ortada bir mücadele olmuş arkadaşlar. Bakalım bakalım ikinci yarı neler yapabileceğiz. Adam videoya yazmış ki Scholes'a niye kötü diyorsun? Aga kadromda Guti Xavi olsa Scholes'u koymam. Guti Xavi'yi koyarım. Kadromdaki oyuncuları koydum. Yani yapacak bir şey yok. Çok ciddi almışlar ya. Neler neler. Yemin ederim bak Scholes'un hanımı bu kadar Scholes'u savunmamıştır. Rashford bıraktı Forlan'a doğru. Forlan ayak koyabilir mi? Şöyle bir baskı atarsak. Scholes, Forlan bıraktı. Rashford kaçtı. Tamam. Bak Scholes, Robson, Irwin, Park Ji-sung'u aynı anda oynatıyorum. Görüyor musunuz? Güzel orta gol getir hocam diyoruz. Cruyff'a doğru bıraktı mı? Irwin. Irwin. Bir de buna kötü diyorsun Remzi ya. Gerçekten bir de buna kötü diyorsun. Yazıklar olsun. <laughs> Ben Irwin'e de kötü demedim aslında. Sadece defansif anlamda Carlos'tan iyi fakat ofansif anlamda biraz bize yokluk çıkartıyor dedim. Yani bu biraz bize zorluk çıkartıyor dedim ofansif anlamda. Sadece bu. Ay demez olaydım, demez olaydım.
<laughs> Bıraktı Cruyff'a. Geri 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 geri. Greenwood, Greenwood ayak koyar koyar. Çok kolay önde kaldı. Yapacak bir şey yok. Çok kolay önde kaldı aga be. Çok kolay önde kaldı. Şu saatte taktiğini yapayım. Bundan sonra değişiklik yapacağım. Forlan, Rashford bıraktı Forlan. Cruyff'a doğru olmadı. Arkadaşlar şöyle bir Rashford'u geri çektim. Onu pres yaptırdım. Greenwood arkasına düştü. Alırız bence. Aa, alamadık. Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Geri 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 geri. Öyle bir şey yok. Oyuncu değişikliğinin artık vakti geldi arkadaşlar. Rume'yi aldık. Bir de Greenwood'u alalım abi ya oraya. Oynar illa oynar. Greenwood'u şöyle alsak bir fırsat golü. Kastı. Scholes. Cruyff. Bıraktı Greenwood Rume'ye. Rume geri oynadı Cruyff'a. Cruyff burada Greenwood. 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 Çok güzel abi. Çok güzel. Cruyff'u eğer koştursaydım yorulmuştu, koşmazdı. O pas güzel oldu. Zekice bir pastı. Dakika 77, çok uzak bir nokta abi. Öyle yapmak sanmıyorum ya. Girmez. Ay giriyordu ha. Güzel de vurduk da. Hayır. Son saniyede yemek istemiyorum. Üzer yapma. O açı da verdik. Offside hocam, offside. Hocam offside. Ya hocam offside be. Nasıl offside yok? O son saniye yedik. Sahayı dolandırıyor. Allah'ım ya Rabbim, sahayı dolandırıyor ya. Aga nasıl offside yok o pozisyonda? Aşağıdaki mi bozmuş? Park offside'ı mı bozdun? Maç boyu hiçbir şey yapmadı. Geldi bir de offside'ı bozdu. Helal olsun. Sanırım son 10 videodur son saniyede yiyorum. <laughs> Çok temiz. <laughs> Baktığımızda aynen. Eksi 10 yemişiz arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Evet, bu beraberlik bizi üzdü arkadaşlar. Çünkü 2 tane mutlak galibiyete ihtiyacımız var. Kesinlikle diyoruz. Evet, güncelleniyor. İkinci rakibimiz geliyor arkadaşlar. Bakalım rakibimiz kimmiş? 975 derece bir kardeşim. Bakalım bakalım neler yapacağız arkadaşlar bu kardeşime karşı. Dizilişi nasıl? Barcelona'yı almış taşınmış oyuncular var fakat bunların hepsi şu an en üstte bakıyor. Ve bu oyuncular kondisyonları yukarı baktığı için bize çok sıkıntı yaratabilecek bir kadro taşınmış oyuncularda olduğunda rakip de arkadaşlar genelde momentumu rakibe verebiliyor. O yüzden de rakip de güzel oynayabilir. Biz de momentum yiyebiliriz. 3 ikonu da silebiliriz. Aga lütfen. Lütfen. 2 galibiyet almam lazım mutlak. Elimizdeki maçı mutlak verdik az önce. İşimizi zora soktuk. Mutlak 2 galibiyet gerekiyor. Bakalım. Neymar. Scholes bıraktı Cruyff'a. Cruyff'tan Rashford'a. Rashford'dan Forlan'a. Forlan geçti Forlan abi. Scholes yukarı çeksek. Tamam. Rashford'u şuraya çeksek. Tamam.
Çok güzel ayak koyduk. Forlan bıraktı Rashford'a. Rashford'dan Forlan'a. Forlan gidiyor. Forlan gidiyor. Forlan. Çok güzel abi. Çok kolay. Yani bunu yeneceğime inanıyorum abi. Yenilirsem derecem ne düşer? 3 tane ikon silerim. Lütfen. Busquets'i çek. Çek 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 çek. Koy ayak. Rashford. Cruyff. Şöyle gördüğümüz bir Forlan var. Forlan indirdi mi Rashford'a? Rashford. Çok güzel bir ataktı bence. Orada Forlan kafayla indirdi. Rashford sola ayakla attı. Bayağı iyiydi abi. Geri çektik abi. Bir korner taktiğimiz daha var mı? Rashford. Aa, çok geri attı da. Rashford biraz hızlı atması lazım. Sağa doğru çıkması lazım da topu. Şu an Iniesta'ya giriyorum. Hızlı değil Iniesta. Beckenbauer alıp tamam. Ver la topu. Ver. Manyak. Robson bıraktı Beckham'a. Cruyff. Scholes'a. Scholes. Park Ji-sung'u gördü. Park gördü Scholes'u. Scholes, Rashford. Rashford Forlan'a. Forlan. Ya şunu söyleyeyim. Dediğim gibi bak, Scholes çok sevdiğim bir oyuncu. Bunu tekrar söylüyorum. İşte yanında da bunu destekleyen güzel oyuncular olunca kaçınılmaz bir son oluyor abi rakipler için. Saçma bir gol yemeye geliyoruz arkadaşlar. Hayırlı işler. Vur. Tamam. İlk yarı 3-0 bitti arkadaşlar. Üstün bir futbolumuz vardı. Evet arkadaşlar, maç bitiyor dedi. Rakip büyük ihtimalle maçtan çıktı. İlk yarı sonunda Allah Allah bir hatası oluştu dedi. Sunucu veri tabanına erişken bir hata oluştu diyor. Kritik bir hata meydana geldi. Ana ekrana attı. Ne oldu şimdi? Durduk yere rakip maçtan çıkıyor. Aga bu hile mi? Bu ne? Ya bu sebebi ne bunun? Şimdi grafik ayarları diyeceksiniz de. Ya bu iPad 25 yüksek ayarlarda bu hatayı vermiyor ki. Evet arkadaşlar, maçı kazanmışım fakat kazandığınız demedi, kritik hata dedi, ana ekrana döndürdü. Oğlum rakip de Çin'deydi. Oyunu bozdu herhalde. Verme oyunu da bozdu. Neyse sıkıntı yok. Ve ikinci maç sonucunda toplam puanımız 3941 arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki bu maç final maçı. Kazanırsak 3 ikonu silmiyoruz. Berabere kalırsak 3 ikon siliyoruz. Yenilirsek 3 ikon siliyoruz diyorum. Hadi o zaman direkt maça geçelim. Üçüncü ve son maçımız. Lütfen kazanayım. Ne olur. Yani silmek istemiyorum aga. Evet arkadaşlar, artı 2 vermiş. Az önce biliyorsunuz beraber kaldık. Eksi 10 yedik. Şimdi maç kazandık. Artı 2 aldık. Temiz. O da güzel. Evet güncelleniyor. Son rakibimiz geliyor. Zurnanın zırt dediği yer. 1201 derece Bayern Münih alan bir kardeşim. Kadrosuna bakalım.
4-2-4 oynuyor. Çok ofansif bir kadro. Fakat bu kadroda da oynayan gerçekten çok sağlam tanıdığım insanlar var. Hani bu dizilişte babalar gibi oynuyorlar. Aga tutmayın küçük enişteyi. Hadi bakayım. Robson bıraktı Forlan'a. Forlan, Scholes, o çok güzel bir top. Scholes gole gidiyor. Scholes gole gidiyor. Scholes. Remzi Kamalak'a cevap verdi adeta. Remzi Kamalak sen kimsin, beni en kötü kadroya koyuyorsun dedi. Utan dedi, yazıklar olsun dedi. Puh sana dedi. Dönerse plas atar belki. Ha, sıfıra girdi. Bunu hiç hayal etmemiştim. Ç. Git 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 git. Scholes bıraktı Beckham'a. Beckham Robson'u gördü. Robson, bu üçlüyü çok beğendim bu arada ha. Ay! Ay! Bu ya, bunu atacaktın. Bunu atacaktın. Hacım lütfen. Park Ji-sung bıraktı Cruyff'a. Cruyff Rashford'u gördü. Marcus Rashford. Çok iyiyiz. Abi Manchester United ikonlarıyla mı oynasam sadece ya? Çok zevk almaya başladım. Adam bana tablet botu diyor. Oğlum PUBG değil ki bu. PUBG'de tablette tamam 60 FPS oynarsın. Onun üzerine de şey yaparsın. Spreyde işine yarar. Şu golü de atalım. Spreyde işine yarar. PUBG'de sprey atmak çok daha kolay. Fakat PES'te tabletin getirdiği bir ekstra bir şey yok. Hatta daha zor farkındaysanız. Benim eski takipçilerim bilir. Telefondan ben free kick kaçırmazdım. Tablette ekran büyük. Şöyle göstereyim. Ekran büyük, şöyle kaydırırken problem yaşıyorum. Ve tuşlar da büyük olduğu için verkaç yaparken elimi fazla oynatmak zorunda kalıyorum. Ediyorum. Zorluğu var yani. Tablet botu ne lan? <laughs> Ben mezarcı mıyım? 6x sprey mi atıyorum Forlan'dan? Lütfen. Bu arada Cihan abi selamlar. Seni çok seviyorum. Cihan abi Instagram'dan engelimi kaldırırsa sevinirim. Ya Cihan abi niye engellersin ki beni? Tartışmıştık da arkadaşlar Cihan abiyle. <laughs> Koyduk mu ayağa, koyamadık. Park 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 park. <laughs> Harmandal oynadı orada Ceha. Harmandal oynadı. <laughs> Hadi bakayım hadi hadi. 3-1 yaptı. Gol 7 dakikaya baksana. Şimdi diyeceksiniz ki ağlıyor. Bak. Hop pas attım. <laughs> Maç bitti. <laughs> Ya abi sürekli al gene son saniye yedik ya. Böyle bir şey yok. Beckenbauer, Maldini. O da bıraktı Beckenbauer'a. O da gördü Irwin'i. Irwin'den Robson'a. Robson birazcık geç kaldık. Birazcık geç kaldık. Güzel. Direkt vurmayı denemedi. O büyük ihtimalle o kadar gitmez diye düşündü. Kendisinden bağımsız olarak Torres o kadar ileriye gitti. Yoksa vururdu kardeşim. Bıraktı Rashford'a. Rashford Forlan'a. Forlan çok uzaktan vur. Kaleci. Tamam. Forlan çok iyi bir oyuncu ya. Şimdi Ekran değiş gelmedi. O yüzden biraz geç attık. Olsun. Gene de David Beckham diyoruz. Courtois. Tamam, sıkıntı yok. Courtois da bayağı iş yaptı bugün ha. Şöyle yapalım. Geri diyelim. Park indirir misin? İndiremedi. Aa, uzaklaştırıyordum. Gole gidiyorum. Ha. Hadi bakayım. Cruyff, Forlan. Ne? Ne? Abi buyur, ben atıyor oyundan diyorum da inanmıyorsunuz. Ya yeter artık Konami ya. 3-1 yeniyorum ya. Dördüncü gole gidiyorum. Challenge bitmiş. Kalmış son 30 dakika. Video tamamlanmış. Ya şu hale bakar mısın? Aga kaybettiniz Allah aşkına ya. Eksi 20 yemişiz ya. Aga çıldırıyor insan ya. Ben o maçı kazanayım 1445'te 1450'lerde olacağım. Onu geçtim, challenge'ım tamamlanacak. A challenge yarım kaldı. Her şey bitti. Video hazır olacak. Şu hale bak ya Konami. Şu yapılacak iş mi Allah aşkına? Hani dediğiniz her şeyi yaptım. Grafik ayarlarını düşür yaptım. 30 FPS'i çek. Hepsini denedim ama ben bunu yaşamıyordum daha önce. Yeter artık Konami ya. Of. Aga emeğime yazık. Geçmişim derecesini de boş ver. Tamam, insan gene zoruna gidiyor da yine de boş ver de. Abi video helak oluyor ya. Bu videoyu böyle atacağım arkadaşlar çünkü matchday maçlarını yaptığımız için sıfırdan tekrar başlayamayacağımız için mecbur atacağım. 3-1 zaten öndeydik. Dakika 67-70'lerdeydi. Yazık oldu her şeye. Yorumlarınızı yazarsınız. Hoşçakalın.